Evet, selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş Geometri iki kitabının çemberde uzunlukla ilgili altıncı testini çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuzu şöyle inceleyelim. Bir kenar uzunluğu elli birim olan dikdörtgen biçimindeki bir haritada O merkezli çember biçiminde bir bölge haritanın üç kenarına teğet. Dikkat edelim. Burada teğet, burada teğet, bir de burada teğetmiş. Devam ediyoruz. Ana dağıtım merkezi olan O noktasından A şehrine doğalgaz boru hattı döşeniyor. Yani şurada bir doğalgaz hattı döşenmiş. Devam ediyoruz. Daha sonra en az uzunlukta, burası önemli bizim için, en az uzunlukta boru kullanılacak şekilde A'dan geçen doğrusal bir hat ile yay üzerindeki B ve C şehirlerine boru hattı döşeniyor. Bakın şu kelimeye dikkat edersek zaten soru çözülür arkadaşlar. Demek ki buradaki en az uzunlukmuş. Yani en kısa kiriş anlaşılıyor. Devam ediyoruz. A şehrinin haritanın kenarlarına uzaklığı on altı ve on üç birim olduğuna göre uzaklıktan kastı dik uzaklık arkadaşlar. Şuralar doksan olacak. Özellikle buna dikkat ediyoruz. Kullanılan boruların toplam uzunluğu kaç birimdir? Yani kırmızıları topla diyor kısaca. Şimdi birinci durum şu. En kısa kiriş olduğu için bu merkezden gelen arkadaşlar ne olacak? Burayı iki eşit parçaya bölecek. Bu bir. İkincisi şu. Yarıçaplarımızı birleştiriyoruz. Ve yarıçapın da bakın şurası elli birim ya. Aşağıdan yukarıdan teğet olduğuna göre demek ki tam ortadan yirmi beş yirmi beş olacak şekilde bölüyor. Yarıçapımızı yirmi beş bulduk. Peki burası on üç ise hemen şuraya on üçü taşıyorum. elliden yirmi beş yirmi beş yapmıştık. yirmi beşin on üçü gitti. Buraya kaç kaldı? on iki kaldı. Dik uzunluktan bahsettiğimiz için on iki, on altı, yirmi oldu burası. Orası yirmi ise burası da haliyle yirmi olacak. yirmi, yirmi beş var. Burası da on beş olmalı. dört beşin katı. O zaman cevabımız ne olur? yirmi artı yirmi artı on beşten elli beş olur diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar O çemberin merkeziymiş. B C D doğrusalmış. A ve C teğet noktalar, dikkat edelim. Teğet noktalar olunca hemen diklik aklımıza gelsin. A C ile O D de paralelmiş. Burada da benzerlik kullanacağız büyük bir ihtimal. elli altıya yirmi beşi verdikten sonra O D'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar B noktasından bakın B noktasından A'ya teğet çizilmiş. C'ye de teğet çizilmiş. Bunların eşit olduğunu daha önceki bilgilerimizden hemen hatırlayalım. Burası elli altı olur o zaman. Bu bir. İkincisi merkezden teğete çizilen dik oluyordu.
Şuraya da bir doksanı yapıştıralım. Aynı zamanda bunu birleştirdiğimiz zaman paralellikten dolayı arkadaşlar elli altı yirmi beş elli altı yirmi beş. Yani ikizkenar üçgenler çıkmış oldu karşımıza. Bizden istediği O D kısmı, yani şurayı istiyor. Peki burayı bulabilmem için o zaman şu O C'yi bilmem lazım. O C'yi nasıl bulacağım? Buradaki ikizkenar üçgenini düşünsek arkadaşlar, şöyle birleştirdiğimizde hatırlayın. Teğet çizilen noktadan merkeze birleştirdiğimizde burada bir açıortaylık oluşuyordu. E, ikizkenar var, açıortay var. Neydi? Yükseklik ve kenar ortay oluyordu aynı zamanda. Yani şu parçayla parça da eşit olur. Hatta devam edersek şu parçayla şu parça da eşit olacak diyeceğiz. E burası doksan ise paralellikten dolayı burası da doksan. Evet. Sanırım ipucunu yakaladık. Bakın doksan doksan ne oldu? Öklid'i hatırlattı. Kuralımız neydi? H kare eşittir P çarpı K. Yani soru işaretinin karesi eşittir elli altı çarpı yirmi beş olacak. Ya da biz doğrudan şuraya geçelim. Bunu x diyelim. X'in karesi neydi? Yakın parça çarpı tamamı. Yani yirmi beş çarpı elli altı ile yirmi beşin toplamda seksen bir olur. Bu daha kolay olacak. Kökünü alsam buradan beş olur. Buradan da dokuz. dokuz kere beşten de sorumuzun cevabını kırk beş bulmuş oluruz. Evet, üçüncü sorumuzu incelediğimizde arkadaşlar paralellik görüyoruz. Demek ki benzerlik veya eşit açılardan birisi karşımıza çıkacak. A D beş, D B dörtmüş. A B ve A C doğrular O merkezli çembere teğetmiş. Tamam, bunu da gördük. Alanını soruyor. Şu sarı yamuğun alanını soruyor. Öncelikle arkadaşlar birinci durum şu. A'dan B'ye bir teğet çizilmiş mi? Çizilmiş. Kaç birim? dokuz birim. A'dan C'ye teğet çizilmiş mi? Çizilmiş. O zaman bu da aynısı olacak. dokuz birim olacak. Şöyle dokuzu yapıştıralım. Bu bir. Daha önceki sorularda hatırlayın. Buradan gelen O ile birleşince ne oluşuyordu? Açıortaylık oluşuyordu. Bunlar açıortay oluyordu. Peki işimize yarar mı? Paralellik de var. O zaman yarasın arkadaşlar. Buna ben alfa desem bu da alfa. Z kuralını gördünüz. Bakın şurada bir Z var. Demek ki burası da alfa olacak. İkizkenarı fark ettiyseniz hemen şuraya beşi yapıştıralım. beş var, dört var. iki çizerek hemen üçü de şuraya yapıştıralım. üç, dört, beş üçgeni. E burası üç ise yarıçaptan dolayı burası da üç oldu. Sanırım yeterli bilgimiz var. Alan neydi? Yamuğun alanı. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikti. Alt taban dokuz, üst taban beş bölü iki çarpı yükseklik. O da üç. Ne yapar burası? on dört, ikiye böldüm yedi, üç ile çarparsam cevabımızı yirmi bir bulmuş oluruz.
Evet, dördüncü sorumuz yine bir Ö S Y M sorusu. Arkadaşlar telif hakkından dolayı çözemiyorum. Uygulamadan çözümlere ulaşabilirsiniz. Evet, beşinci sorumuzda arkadaşlar içten teğet olan iki tane çember gösterilmiş. iki birimi on iki birim. Bizden O merkezli çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi şu kısmı arkadaşlar O noktasından E'den geçecek şekilde C'ye birleştirirsem yarıçap uzunluğuna ulaşmış olurum. Aynı zamanda burası yarıçap ve burası yarıçap. Bu bir. Merkezden teğete gelen dik olacak. iki birim. Burası da iki birim. Şimdi biz ne yapalım? Buradaki çeyrek çemberin şu açısı doksan ya. Buradan bir doksan çizelim. Hemen şuraya doksanlarımızı yapıştıralım. Yukarıdaki iki hemen aşağıya gelsin. iki birim olsun. Bir de şurası var arkadaşlar. Dikkat edelim. on iki ile iki on dört yaptı. Şu parçayı bilmiyorum. Bu parçaya x desem. O zaman yarıçap uzunluğumuz ne oldu? X artı iki oldu. Şimdi ikiyi oraya koymuştuk. O zaman şu parça da x oldu. Şu parça. Bir de burası var. Orayı bilmiyorum. İsterseniz ona da y diyelim şöyle. bir, iki. Bu iki üçgende Pisagor'u uygulasak sanırım cevaba ulaşacağız. Bir numarada x'in karesi neye eşit? Y'nin karesi artı ikinin karesinden dört olur. iki numarada on ikinin karesi, pardon on dört burası. on dördün karesi yüz doksan altı neye eşit? X'in karesi ile y'nin karesinin toplamı. Peki bize ne lazım? Bize x artı iki lazım. Yani x'e ulaşmam lazım. Y'yi istemiyorum. O zaman üsttekini çıkaralım. yüz doksan altı eksi x kare eşittir. Y kareler zaten birbirini götürür. X kare eksi dört olur. O zaman iki yüz eşittir iki x kare. yüz eşit x kare. on eşittir x. X'i on bulduğumuza göre iki fazlası da bizim cevabımız olacak. Tabi burada kendiniz x'i bulmak istiyorsunuz ya, y'yi yalnız bırakıp x kare eksi dört olarak alttakini de yazabilirsiniz. Yani yüz doksan altı eşittir x kare artı x kare eksi dört de diyebilirsiniz. Aynı şey yine karşımıza çıkmış olur. Evet, altıncı sorumuzda A B C D dikdörtgeni, bir kenarı yarıçap üzerinde, bir köşesi yay üzerinde, şurada görüyoruz. Çeyrek çember içinde şekildeki gibi yerleşince O A sekiz, A B on iki, o zaman şurası da on iki olacak.
E B de doğrusalmış. X kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci durum şu. Çeyrek çember olduğundan burası doksan. Dikdörtgen olduğundan burası doksan, burası doksan. Şimdi doksana doksan varsa ne oluşacak? Paralellik oluşacak. E, paralellikte hemen sekize on iki oranı var. Bakın on iki sekiz. dörde böl üç, dörde böl iki. Demek ki üçe iki oranı var. O zaman ben buna üç K dersem burası iki K olur. Aynı durum burada da geçerli ama yakın uzağa düşünüyoruz bu sefer. on ikinin yirmiye oranı. on iki yirmi bakın. on iki bölü yirmi. dörde böl üç, dörde böl beş. üçe beş oranı olacak. O zaman ben buna üç M dersem burası ne olacak? beş M. Yarıçapımızı beş M bulduk. Burası üç M ise burası üç M olur mu? Olur. Bakın üç M var, beş M var. Bir de dört M olmalı sanki diye düşünüyoruz. Hemen C ile O'yu birleştirsem kırmızı üçgene bakın. Hatta dışarıya taşıyalım. Böyle bir üçgenimiz var. Burası dik. Burası üç M. Burası yarıçaptan dolayı arkadaşlar yine beş M olacak. O zaman burası da dört M olmalı. Peki dört M'nin uzunluğu kaç? yirmi. dört M yirmi ise M buradan kaç olur? beş olur. Soru neydi? X. X yarıçapa ihtiyacımız var. Şimdi M beş ise beş kere beş yirmi beş. Demek ki yarıçapımız yirmi beş olacak. Burası yirmi idi. X'e de haliyle beş kalacak. Evet, yedinci sorumuzu incelediğimizde A B yarım çemberin çapıymış. D E C doğrusalmış. Paralellik var arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edelim. Yani A D ile B C paralel. O zaman eşit açı ya da benzerlik gibi bir durum olacak. E C onmuş, D on sekiz. A D ile B C'nin toplamı yirmi altı. Buna dikkat edeceğiz özellikle. A D ile B C'nin toplamı yirmi altı ise bu bize yamuğu hatırlatıyor. Zaten yamuk var A B C'de. Yamuk olduğundan demek ki orta tabanı kullanmamızı istiyor. Burası zaten merkezse şöyle paralel çizdiğimde şunlar eşit oluyor zaten. Yarıçap, yarıçap. O zaman şurası da tam ortası olacak. Burası kaç birim? yirmi sekiz birim. Yarı yarıya bölecek. O zaman on dörde on dört. Şurası dört olacak. Şunu da on dört yapacağız. Ne oldu? Orta taban oluştu. Bunlar birbirine zaten paralelmiş. Peki toplamı yirmi altı ise yarısı ne olur? on üç. Bu bir. İkincisi merkezden arkadaşlar on sekiz birimlik kirişe dik çizelim. Rengi değiştirip kirişimizi hemen bir dik çizelim. Mavi üçgene odaklanalım.
Burası on üç birim arkadaşlar. on sekizi ikiye böldüğümüzde dokuz dokuz olacak. E, dört burada vardı. O zaman burada da beş olmalı. beş var, on üç var. Demek ki burası on iki. beş, on iki, on üç üçgeni. Ama halen yarıçapa ulaşamadım. Onun için de şu yeşili kullanalım. Şöyle birleştirsem veya şuradan birleştirelim. Daha kolay görünsün. Yeşil üçgenimize dikkat ediyoruz. Yarıçapımız R. on sekizi dokuz dokuz paylaştırmıştık. Burası dokuz. Artık on dördü unutun. dokuz var, on iki var. O zaman on beş de olacak. dokuz, on iki, on beş. Cevabımız on beş olur diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzda A ve F merkezli çeyrek çemberler birer yarıçapları hizalı olacak şekilde konumlandırılıp, yani şurası doğrusalmış ve buradaki açı otuz derece oluyor. Bizden D B istiyor arkadaşlar. Şunun yarıçapı altıymış. O zaman burası da altı olur. Hatta F ile B'yi birleştirsek orası da altı olur ama ondan önce bizim açılarla ilgili birkaç işlem yapmamız lazım. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şurada da var aslında. Şurasının doksan olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki B D E üçgeninin arkadaşlar ya şuradaki açısını ya da şuradaki açısını bulsam işimiz biraz daha kolaylaşmış olacak. Şuradaki açıyla ilgili tam bir bilgimiz yok. Çünkü şurası doksan ama şuradaki parçalara ayrılmış. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hemen şöyle buradaki çemberimizi şöyle tamamlayalım. Sanırım oldu. Şimdi bunu arkadaşlar dikkat edin. F'den çizilen yarıçaplar doksan derecelik bir açı oluşturuyor burada. O zaman geriye kalan iki yüz yetmiş derece olmaz mı? Yani şuradaki açı, bakın şuradaki açı yüz yetmişi gördüğü için yüz otuz beş olur. Böyle biraz daha netleştirelim. Burada bir çevre açı oluşuyor. Dolayısıyla gördüğü yay bunun iki katı olacak. doksan burası ise geriye iki yüz yetmiş kaldı. yüz otuz beşi bulduk. Güzel. Orası yüz otuz beş ise o zaman arkadaşlar şuraya kaç derece kalıyor? yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarırsam kırk beş kalıyor. otuz da burada var, ne yaptı? yetmiş beş. O zaman yüz beşe burası yetmiş beş olur. Ya da iki tane iç bir dış. Tamam, burayı yetmiş beş buldum. İkizkenar olduğunu söylemiştik. O zaman burası da yetmiş beş olacak. yetmiş beş yetmiş beş ne yaptı? yüz elli, buraya otuz kalır. doksan da burada var. Demek ki burası altmış olacak. Şimdi diğer Yarıçapı da çizelim. Bakın şurada bir ikizkenarlık var gördünüz. altı, altı. Burası da altı. Peki burada arkadaşlar altı altı olduğundan ikizkenar üçgen oluşur. altmış altmış. Dolayısıyla eşkenara dönüşür. Burası da altmış. Şurası da altı. Şuraya da otuz kalır mı? Kalır. Şimdi özellikle şuna dikkat etmemiz lazım. Yeşili seçeyim. Şuradaki A B ile B F eşit oldu mu? otuz otuzu gördüyseniz eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. O zaman şu parça ile şu parça eşit olacak. Yani burası altı birim olacak. Peki otuz otuz yüz yirminin özelliği neydi? A A A kök üç. O halde arkadaşlar şu kısım altı kök üç olmalıdır diyoruz. Burası altı idi. Burası altı kök üç oldu arkadaşlar. O zaman biz şu D B'yi nasıl bulacağız? Bunun tamamı altı idi. Şurayı halledelim önce. A E parçasını bulalım. altı kök üç tamamıydı. altı buraya verdiysem buraya da altı kök üç eksi altı kalıyor. O zaman burası da altı kök üç eksi altı yarıçap ya. Şimdi altı kök üç eksi altı ile x'in toplamı altıyı veriyor. Biz x'e ulaşmaya çalışıyoruz. İkisini de diğer tarafa atıyorum. altı geldi. altı ile toplandı on iki. Kök üçü de diğer tarafa attım. O zaman cevabımız on iki eksi altı kök üç olmak zorunda diyoruz.